AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Nihat Zeybekci, İsrail'le ticaret konusunda bir açıklama yaptı. İzmir'de katıldığı bir fuarda konuşan Zeybekci, Türkiye ile İsrail arasında serbest ticaret anlaşması olduğunu belirterek şunları söyledi.
Muğla, Denizli ve tüm Türkiye'de, yani İsrail'e veya Filistin'e, çünkü Filistin'e yaptığımız ihracatlar da bizim İsrail'e ihracat diye görünür. İsrail gümrüklerinden geçer. Bir hassas çalışmaya da ihtiyaç olduğuna inanıyorum. İsrail'e yapılan bu uygulamada yani tamamen yasaklı ürünlerden ziyade belki kayda alma şeklinde. Yani tek tek bakarak kayda alma şeklinde. Çünkü Denizli biliyorsunuz Türkiye'nin en önemli bakır kablo ihracatçısı olan bir şehir aynı zamanda. İsrail'de çok önemli bağlantıları olan arkadaşlarımız da var. Yani eyvallah, İsrail'in Filistin'de Müslümanlara Gazze'de yaptığı soykırımı, katliamı, bebek katliamını nefretle, şiddetle kınıyoruz. Eyvallah. Buna diyecek hiçbir şey yok. Ama diğer taraftan da ticaretin hiç kimseye zarar vermeyen bölümleriyle ilgili de. Çünkü bizim İsrail serbest ticaret anlaşmamızın olduğu bir ülke. Yani altı satıp bir aldığımız bir ülke. O anlamda daha hassas olmamız gerektiğine inanıyorum. Bununla ilgili de arkadaşlarımızla da çalışıyoruz. Ekonomi koordinasyonunda ilgili bakanlarımızla da tekrar gündeme alıp bunu biraz daha dikkatlice hassas bir ayardan geçmesi gerektiğine ben şahsi olarak inanıyorum. Tabii ki partimizi veyahut da kabinemizi bağlayan bir söz değildir.
Bu sözlerin kamuoyunda fazlasıyla tartışılması üzerine Nihat Zeybekci'den bir açıklama daha geldi. X hesabı üzerinden açıklama yapan AK Partili Zeybekci sözlerinin arkasında olduğunu yazdı.